Dünya İsrail'in vahşetine son 2 yılda gözlerini açmış olsa da Filistin halkı bu zulmü 70 yılı aşkın bir süredir yaşıyor. Kendi öz yurtlarında mülteci konumuna düşen milyonlarca Filistinli sürgüne mecbur bırakıldı. Hayatlarını kaybetti ve yaralandı. Unutulmamalıdır ki Gazze'de yaşananlar savaş değildir. Bu soykırımdır, sürgündür, tehcirdir, işgaldir, toplu kıyımdır. İsrail her gün dünyanın gözü önünde acımasızca Filistin halkını, gazetecileri, gönüllüleri ve Birleşmiş Milletler çalışanlarını dahi öldürmektedir. Sadece insanları değil, asırlık zeytin ağaçlarını, doğayı, hayvanları, suları, hastaneleri, camileri, kiliseleri ve tüm kutsalları yok etmektedir. Şu an meclis toplantımız devam ederken dahi Filistin'de çocuklar öldürülmektedir. Sığınmacı olarak gittikleri toprakları istila ederek terörist bir devlet kuran İsrail, Filistin halkını açlığa, susuzluğa ve işkenceye mahkum etmektedir. Ama tarih susanları unutmayacak. Türkiye nasıl ki Suriye halkının yanında zulme karşı sesini yükselttiyse, nasıl ki tüm dünyada mazlumların hakkını savunduysa, yine küresel bir aktör olarak aynı mücadeleyi kararlılıkla sürdürmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden Filistin davasını milli davamız olarak tanımlamış, birçok devletin çekimser kaldığı dönemde dahi Filistin'de yaşananların soykırım olduğunu ifade eden bir lider olmuştur. İsrail, vaat edilmiş topraklar saplantısıyla üç semavi dinin kutsal beldesi Kudüs'ü doğrudan hedef almaktadır. Ancak Filistin meselesi yalnızca bölgesel değil, insanlığın geleceğini ilgilendiren bir meseledir. Bugün artık daha net görülmektedir ki İsrail'in hedefi sadece Gazze değildir. İsrail'in politikaları tüm bölgenin güvenliğini ve istikrarını tehdit eden hesaplı yayılmacılık projesidir. Bu politika Orta Doğu başta olmak üzere dünyanın güvenliğini tehdit etmektedir. Geçtiğimiz hafta gerçekleşen Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Gazze en önemli gündem maddesi olmuştur. Dünyanın dört bir yanında ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin'e destek sesleri yükselirken Netanyahu denen katil Birleşmiş Milletler Güvenlik Konferansı'nda yalanlarını ve tehditlerini dinletecek kimseyi bulamamış, boş koltuklara konuşmak zorunda kalmıştır.
Dünyada Filistin'e desteğini ortaya koyan tüm halklara ve denizlere yelken açan tüm vicdanlı insanlara selamlarımızı yolluyoruz. Unutmayalım ki zulmün karşısında tarafsız kalmak zalimi cesaretlendirir. Bu vesileyle Filistin davasını kararlı bir şekilde savunan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyorum. Güçlünün haklı olduğu değil, haklının güçlü olduğu bir sistemin kurulana kadar dünya beşten büyüktür demeye devam edeceğiz. Filistin halkının adil, müreffeh ve barış dolu günlere bir an önce kavuşması, yaralarının hızlıca sarılması, soykırım kadrosunun uluslararası hukuk önünde hesap vermesi temennisiyle teşekkür ediyorum. Her birinizi saygıyla selamlıyorum.